Abi bottan çıkan tek bir silahla win al 10.000 abone gelir demiş. O zaman mermi serbest. Bakalım bu botta hangi silah var? QBS ve Uzi. Bence QBS'i alalım. Adam geldi. Tamam. Bunu da aldım. Buralarda bir tane devle gezen adam vardı. Evde evde evde, tamam. Ulan kapının arkasına mı pustuk? Allah seni kahretmesin. Arkadaşlar saldırı titanı serumu var. İlk defa kullanacağım. Bunun normal titandan ne farkı var? Yorumlara yazar mısın? Titanla duvar arkasına vurabiliyoruz. Hadi bakayım. Sen nereye sıkıyorsun? Adam aşağı düştü lan. Tamam. Gel kardeşim, ben saldırı titanıyım, gel. Vallahi aldım. Seni de alalım mı? Yallah lobi. <laughs> Hamza bir daha buralara ayak basma. Ben bu titan işini çok sevdim. Bir tane de ağacın arkasında var. Ona da vurdum. Koş yoluna. Ulan öl. Ve arabaya vurdum. Evet, son bir kişi. Tabii ki o da burada. Hadi bakalım. Abone olmayı unutma.